İndim arabadan bir baktım arkada görünce şaşırdım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah, iyi tesadüf. İyi vallahi, seni sormalı, iyi misin?
Teşekkür ederim. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz Barış Bey?
Vallahi yemeğe gidiyoruz arkadaşımla.
Hı hı.
Böyle iki lafın belini kıracağız.
<laughs> Var mı yeni bir proje peki, anlaşma sağladığınız bir şey?
Bayağıdır görüşmüyoruz. E, görüşmelerin olduğu dönemdeyiz şu an. Böyle de akla uygun, e, içimize sinen bir şey olduğu zaman paylaşırız tabii.
Hı hı. Haziran'dan önce ekranda görme olasılığımız var mı siz peki?
O biraz zor gibi be.
<laughs>
Zor zor. Alelacele bir şey yapmak istemiyorum. Bakalım hayırlısı.
Peki dijital platforma bakış açınız nasıl? Teklifler de geliyordur, düşünüyor musunuz?
Ee, evet aslında biraz yoğunlaştı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. Kayınvalidenin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus Özdiken'le sosyal medyada sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği, canım benim, simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu Elçin Sangu uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi. Özdiken ise sevgilisinin pozlarını kırmızı kalp emojisiyle Instagram hesabından paylaştı.